Arkadaşlar merhaba. MEDEL marka TAY C serisi sürücünün ototune işlemini anlatmaya çalışacağım. Ototune işlemi için dikkat edilmesi gereken birkaç husus var. Birincisi, cihazın üzerindeki run butonu ve üzerindeki potansiyometre yahut aşağı yukarı yön tuşları, yani frekans verecek bir kaynağın ilk anda aktif olması gerekir. İkincisi, motor plaka değerlerinin tümünün düzgün bir şekilde girilmesi lazım. Üçüncüsü, motor yıldız üçgen bağlantılarının sürücünün çıkış voltajına göre ayarlanması lazım. Biz üzerindeki aşağı yukarı yön tuşları yahut üzerindeki potansiyometre şu anda aktif olduğu için, üzerindeki run stop butonu da aktif olduğu için ototune'a başlayabiliyoruz. Önce motor plaka değerlerini girerek bu işleme başlayacağız. Paris 201 motor kilovatı 0.40 kW. Voltaj 220, 1.94 amper, 50 Hz ve 1390 devir bölü dakika. Bundan sonra aşağı yön tuşuyla daha hızlı gelinir. Paris 2.37 parametresi var. Bu ototune'un ne şekilde başlayacağını seçtiğimiz parametre. 1 ve 2 rakamlarını alıyor. 1 motor mili dönmeden, 2 ise motor mili dönerek ototune işlemini yapılması anlamına geliyor. Biz motor mili tutan herhangi bir yük olmadığı için ve en sağlıklı yöntem bu olduğu için ekrandaki rakamı 2 yapıp Enter tuşuyla ototune'u başlatıyoruz. Gördüğünüz gibi ekranda steady yazıyor. Yalnız Run butonu bastıktan sonra başlayacak. Run butonuna basınca gördüğünüz gibi fan çalıştı. Şu anda DC bus voltajı uyguluyor motor miline. Birazdan ekrandaki demin 50 rakamını gördünüz. 50 Hz. Bu Hertz'te motor dönmeye başlayacak. Takribi 30 saniye kadar sürüyor bu işlem. Eğer motor sarımlarında, kabloda ya da herhangi bir aksi durumda ekranda bir hata raporu belirirse ototune sağlıklı bir şekilde bitmedi anlamına geliyor. Ekranda 50.00 yanıp sönüyorsa ototune'dan herhangi bir arızayla karşılaşılmadı demektir. Gördüğünüz gibi 50.00 yanıp sönüyor. Ototune sağlıklı bir şekilde bitti. Bu işlemden sonra bizim elle giremediğimiz bazı parametrelere otomatik olarak değer yüklendi. Bu işlemi yaptıktan sonra normal sürücü devreye alınabilir. İzlediğiniz için teşekkürler.